Dünyanın en büyük orta açıklıklı köprüsünü yapan ülke. Kendi uçak ve helikopterini üreten ülke. Jet motoruna sahip 7 ülkeden biri. Grafeni seri üreten 10 ülkeden biri. Borofeni üreten sayılı ülkelerden biri. Bor karbür üreten 3 ülkeden biri. Kendi uydusunu tasarlayıp üreten sayılı ülkelerden biri. Santimetre hassasiyetli endüstriyel GPS teknolojisine sahip 6 ülkeden biri. Kızılötesi dedektör alanında seri üretim yapabilen 5 ülkeden biri. E-SIM teknolojisini seri olarak üretebilen 4 ülkeden biri. Kriptolu telefon üretebilen 6 ülkeden biri. Baz istasyonu üretebilen 5 ülkeden biri. İşlemci üretim teknolojisine sahip ülkelerden biri. İleri teknoloji sualtı robotu üreten sayılı ülkelerden biri. Araç ve konteyner X-ray tarama sistemi üretebilen 7 ülkeden biri. Farklı ürün tiplerinde test yapabilen rüzgar tüneline sahip 8 ülkeden biri. Dünyanın ilk 4. seviye otonom elektrikli otobüsünü üreten ülke. Dünyadaki tek tam entegre güneş enerjisi fabrikasında panel üretimi yapan ülke. %90 yerlilikle dünyanın en verimli rüzgar türbinlerini üreten ülke. Dünyanın ilk elektrikli şehir ekskavatörü üretimini yapan ülke. Kendi SİHA'sını üretebilen 4 ülkeden biri. İnsansız deniz aracı üretebilen ender ülkelerden biri. Kendi deniz topunu üretebilen 4 ülkeden biri. Tünel açma makinesini üretebilen 8 ülkeden biri. Akıllı bomba üretebilen 4 ülkeden biri. Lazer silahı üreten az sayıda ülke içinde sahada kullanan ilk ülke. Kendi uçak simülatörünü üreten 5 ülkeden biri. Kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen sayılı ülkelerden biri. Havadan havaya füze üretebilen 7 ülkeden biri. Covid aşısı üretebilen 9 ülkeden biri. Pandemi döneminde solunum cihazı üretip 30'dan fazla ülkeye ihraç eden ülke. Beyaz eşya üretiminde Avrupa'da birinci, dünyada ikinci ülke. Çelik üretiminde Avrupa'da birinci ülke. Gemi üretiminde dünyada beşinci ülke. Dünyanın dördüncü hazır giyim ihracatçısı olan ülke. Dünyanın en büyük tarımsal işletmesinde üretim yapan ülke. Fındık, kiraz, kayısı, incir ve un ihracatında dünyada birinci ülke. Tohumda artı 26 bin tonla net ihracatçı ülke. Yıllık makine ihracatı 23 milyar dolar seviyesinde olan ülke. İnsani yardımda dünyada birinci ülke. Akıllı kart işletim sistemini yerli üretebilen 10 ülkeden biri. Dünyanın en yüksek barajlarını yapan 3 ülkeden biri. Dünyada en iyi içme suyu arıtma tesisi yapan 7 ülkeden biri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne denizde asılı boru sistemiyle su ileten projeyle dünyada ilki gerçekleştiren ülke. Dünyada 5 milyar 100 milyon ağaçlandırmayla birinci olan ülke. Dünyanın en ağır kaya kamyonu yapan 7 ülkesinden biri. Taarruz helikopteri seri üretimi yapabilen 5 ülkeden biri. Genel maksat helikopteri geliştirip üretebilen ilk 10 ülkeden biri. Kendi eğitim uçağını tasarlayıp üretebilen 10 ülkeden biri. Savaş uçağı geliştiren sayılı ülkelerden biri. Oh! Bu ülke Türkiye.